Vallahi ben bu parayı yemeye kalksam çok güzel olur. Onu bırak, şöyle bir Avrupa, Antalya, İtalya, Fransa. Onu bırak, Hawaii denilen bir yer var. Harika. İşte oraya gitmek isterim. Bir para var bankamda ama sahibi ben değilim. E, sahibi acaba kim? Tam böyle hazır, boğullar her şey hazır. Ya kafaya bir dank geliyor. Ya sen Hawaii'ye gidiyorsun ama para senin değil. Para senin değil. Bu para başkasının. Ben de diyorum ki yaşayayım. Olmuyor kardeşim, olmuyor. Olmuyor, olmuyor. Ne Antalya ne Bodrum. O parayla hiçbir şey yapamıyorsun. O niyetli insan var. Bir de bu türlü insan var. Ha, bu yapar mı yapmaz mı bilmiyorum ama gitmeyi isterim. En güzel yer Hawaii ama giderken de ya kardeşim ben gidiyorum ama para benim değil. Bu, bu, bu para bu, e, benim hesabıma ben gelmiş. Kim getirmiş? Para kimin? Ama giderken de işte olmuyor diyorsun. Boş ver. Olmuyor kardeşim, olmuyor. Ben benim içimdeki niyet bu. O ki bazı insanların içindeki niyet önemli. O niyette bu insansa bunun niyeti de e, bu insansa bunu yapar mı yapmaz mı bilmiyorum. İşte dedi dediğim gibi her şeyi niyet önemli. İçindeki niyetler önemli. Benim niyetim o parayı alıp da yaşamak isterim ama bir anda bana dank ediyor, olmaz. Ama başka bir insan onun niyeti nasıl yapar mı yapmaz mı onu bilmiyorum. İçindeki niyet önemli. Niyet önemli. O parayı alıp da harcayayım havaya gitmek. İşte bendeki niyet bu. Ben bunu yapamam, edemem ama başka bir insan yapar mı yapmaz mı, e, havaya gider mi gitmez mi bilmiyorum. İşte o, o kişinin de niyeti önemli.